Güneş varoluşumuzun atan kalbi. Her doğuşuyla umutlarımızı besleyen devasa ateş topu ve her batışta nazikçe perdeyi çeker. Gündüzümüzde dünyadaki her canlıyı besler, şehirlerimizi aydınlatır. Doğayı canlı renklerle boyar, o kadar tanıdık bir mucize ki artık bunu sıradan sanıyoruz. Ama ya aniden, gökyüzümüzden ansızın uyarı bile vermeden o muhteşem ışık yok olsa, bu sadece bir hayal ürünü, varoluşumuzu sarsan bir düşünce deneyi. Ama bilim bu korkunç senaryonun şaşırtıcı sonuçlarını ortaya koyabiliyor. Adım adım. Şimdi bu varsayımsal ve tedirgin edici yolculuğa çıkalım, güneşsiz bir evrende bizi nasıl bir kaos beklediğini keşfedelim. O kabus anında bile güneş yok olduğunda biz ölümlüler hemen fark etmeyiz. Evrenin kendi hız sınırları var ve bilgiler onlara bağlıdır. Güneşten gelen ışık ve devasa kütlesinin çekim kuvveti bize ulaşmak için zaman alır. Tam 8 dakika 20 saniye boyunca dünyadaki her şey eskisi gibi devam eder. İnsanlar güler, çalışır, oynardı. Gökyüzü parlak mavi olurdu. Ve güneş hala tepemizde parlıyor gibi görünürdü. Santraller çalışmaya devam ederdi. Bir süre daha gökyüzünde eski güneşin solgun, hayaletimsi yansıması belirirdi. Bu anlarda dünya artık var olmayan bir yıldızın etrafında dönerdi. Hayaletin etrafında mı? Einstein'ın görelilik teorisine göre yerçekimi de ışık hızıyla yayılır. Bu güneşin bıraktığı çekim boşluğu demek. Bu belki de en büyük, kozmosun en zalim aldatmacası, o son masum anlar. Felaket zaten gerçekleşmiş gibi yaşıyor. Bu durumu anlayanlar için bu süre bilinen evrenin sonuna kıyıcı bir geri sayış olur. 8 dakika 20 saniyede. Hala hissediyor olurduk. Sadece güneşin ışığı değil, aynı zamanda çekim gücü de. Dünya görünmez bir gölgenin etrafında dönmeye devam ederdi. Bu ışık hızının evrensel sabit olmasının garip sonucudur. Kendi güneş ışığımız kesilse bile Jüpiter gibi uzak gezegenler artık var olmayan güneş ışığını yansıtmaya devam eder. Bu ışık güneşin yok olmadan önce yola çıkmıştı. O ürkütücü, sönmekte olan o parıltı gökyüzünde kısa kalacak ve ışıklarının söndüğü an olarak adlandırabileceğimiz olaya ürkütücü bir görsel ve duygusal boyut katacak. Mutlak karanlığın hakim olmadan önceki son kıvılcım. Ve o an gelir. O 8 dakika 20 saniyelik yanıltıcı sakinliğin bittiği an her şey değişir. Güneşin yok oluşunun 8 dakika 20. saniyesinde zaman geceye dönüşür, gökyüzünün ana şalterini görünmez bir el kapatmış gibi. Gökyüzü zifiri karanlığa gömülür. Ayı aydınlatan güneş ışığı artık yoktur. Ay görünmez olur. Güneşin ışığında saklanan yıldızlar şimdi tüm parlaklıklarıyla ortaya çıkar. Ama bu güzellik teselli vermez. Artık tanıdık dostlar değillerdir. Soğuk ve kayıtsız, sonsuz boşluk ve buz gibi bir kaderin habercileri. Karanlıkla birlikte daha sinsice gelen bir şey.
geri dönülemez felaket başlar. Güneşin muazzam kütle çekim gücü, gezegenimizi ve güneş sistemimizi bir arada tutan yapıştırıcı yok oldu. Newton'un hareketin birinci yasasının acımasız bir örneğinde Dünya şu anki yörüngesel hızında saniyede yaklaşık 30 kilometre, yani saatte 107 bin kilometreden fazla uzayın derinliklerine savruluyor. Artık yörüngemiz yok. Önümüzde bir amaçsız gezinti var. Yönsüz bir yolculuk, yıldızlar arası boşlukta. Bir zamanlar yaşam dolu bir vaha olan gezegenimiz şimdi karanlıkta sürüklenen bir hayalet dünya haline geldi. Bak, Güneş sistemi çözüyor. Bu kozmik dağılma sadece dünya ile sınırlı değil. Güneş sisteminin her üyesi, Merkür, Venüs, Mars uydularıyla dev Jüpiter, halkalı Satürn, buz devleri Uranüs ve Neptün, sayısız cüce gezegen, kuyruklu yıldızlar ve asteroid kuşağındaki parçalar. Hepsi Güneş'in çekiminden kurtulur, artık merkezi bir güç tarafından bağlı değildir. Her biri patlamayla fırlatılmış gibi düz hatlarda uzaya savrulur. Güneş sistemi bir yapı olarak varlığını yitirir. Geride kalan, yıldızın etrafında uyumla dans eden bir zamanların gök cisimlerinden kopan, yalnız ve savrulan bir grup kalıntıdır. Bu çökmeyle bazı uydular ve gezegenler bir süre birbirine kütle çekimle bağlı kalabilir. Ay, örneğin Dünya ile birlikte yolculuğuna devam edebilir. Ama yörüngesi muhtemelen değişir. Büyük gezegenler yakınlardaki küçük cisimleri geçici olarak yakalayabilir ama zamanla bu bağlar da kopar. Her şey dağılıp gider. Güneş yok olunca onu sadece ışık ve kütle çekimiyle değil, güneş rüzgarını da kaybederiz. Güneş patlaması ve gezegenleri zararlı kozmik ışınlardan koruyan heliosferin koruyucu kalkanı ortadan kalkar. Bu da demek oluyor ki donma başlamadan önce bile gezegen yüzeyleri ve atmosferleri yoğun bir radyasyon bombardımanına maruz kalır. Bu ikincil felaket, kalan herhangi bir canlı formun veya atmosfer stabilitesinin uzun vadeli hayatta kalışını derinden etkiler. Tamamen karanlık, kemiklere işleyen soğukla birlikte gelir. Bir zamanlar güneş tarafından cömertçe ısıtılan dünya, acımasız uzay boşluğuna ısı yaymaya devam eder. Ancak artık bunu yenileyecek bir kaynak yoktur. Sadece bir hafta içinde gezegenin ortalama yüzey sıcaklığı 18 dereceye kadar düşer. Atmosfer hızla soğur, büzüşür ve nemi önce yoğun yağmurun ardından amansız kar fırtınalarına, sonra da daha önce görülmemiş atmosfer olaylarına dönüşür. Güneşin ani yokluğu dünyanın enerji dengesini kaosa sürükler ve sıcaklıkta ani değişimlere yol açar. Büyük küresel fırtınalar tetikleyebilir. Bu kasırgalar ya da kar fırtınaları ölçeğiyle eşsiz, dünyanın azalan enerji rezervleri onları artık sürdüremeyene kadar gezegen boyunca savrulabilir. Bu ilk kargaşanın ardından atmosfer incelip donmaya başlayınca sesin yayılması da değişebilir. Fırtına ulumaları yerini uğultulu, ürkütücü bir sessizliğe bırakır. Güneş aniden kaybolursa dünyadaki karmaşık yaşamın temel süreci de yok olur. Fotosentez bitkileri karbondioksit ve suyu şeker ve oksijene çeviremez hale gelir.
Öyle. Aslında biyosferin ölüm habercisidir. Küçük bitkiler ve algler enerji rezervleri tükendikçe haftalar içinde ölür. Daha büyük ağaçlar ise birikmiş şekerler ve yavaş metabolizma sayesinde haftalar, hatta 10 yıllar dayanabilir. Ancak sıcaklıklar eksi 18 santigratın altına düştüğünde ve daha da soğuduğunda hücrelerindeki su keskin buz kristallerine dönüşür ve bitkiler enerji kullanamadan ölür. Hücrelerin donması açlıktan önce ölümü getirir. Bitkilerin kitlesel ölümü, besin zincirinin temeli, yıkıcı bir domino etkisi başlatır. Otoburlar kalan bitki örtüsünü hızla tüketir ve yakında açlıkla karşı karşıya kalır. Etoburlar ve hepçil hayvanlar kısa süre sonra onları izler. Besinleri artık yok. Bir zamanlar canlı ve birbirine bağlı olan hayat ağı sessiz bir toplu yok oluşa dönüşür. Bu sadece bireysel türlerin ölümü değil, tüm ekosistemlerin sistematik çöküşüdür. Neyse ki dünyanın atmosferinde hala büyük bir oksijen rezervi vardır. Bu yüzden boğulma hemen endişe verici değildir. Oksijen seviyeleri tehlikeli şekilde düşük düşmesi yüzlerce, hatta binlerce yıl alabilir. Daha acil tehditler açlık ve amansız soğuktur. Bir zamanlar hayat dolu olan geniş okyanuslarımız da bu kaderden kurtulamaz. Donma yüzeyde başlar. Tuzlu su, tuzluluğu nedeniyle 1,8 derece santigrattan biraz daha düşük sıcaklıkta donar. Bu değişimin ilk belirtisi su yüzeyinde beliren minik iğne şeklinde frazil buz kristalleridir. Bunlar zamanla ince tabakalar halinde bir araya gelir. Yağlı görünüşlü katmanlar grease ice denen buz tabakasına dönüşür. Havanın sakin olduğu durumlarda bu grease ice sertleşip şeffaf ve pürüzsüz bir tabaka haline gelir. Buna naylon denir. Daha sert denizlerde ise rüzgar ve dalgalar frazil kristallerini yuvarlak pancake buz formasyonlarına sıkıştırır. Yaklaşık 2 ay içinde dünya okyanuslarının yüzeyi tamamen buzla kaplanır. İlk oluşan kabuk soğumayla kalınlaşarak birkaç metreye ulaşır. Bu tabaka alttaki derin sulardan ısının kaybını yavaşlatan bir yalıtkan görevi görür. Sonuç olarak okyanus derinliklerinde sıvı su yüz binlerce yıl kalabilir. Ölüm ve buz hakimken karanlık okyanus derinlikleri yaşam için son sığınak olabilir. Deniz buzu oluşurken tuzu reddeder. Altındaki suyu daha tuzlu ve yoğun yapar. Bu yoğun tuzlu su çökerek derin okyanusta yeni, yavaş hareket eden konveksiyon akımları oluşturabilir ve çevresini değiştirir. Tamamen donmadan çok önce. Katı buz bariyerinin oluşumu, derinlerde kalan yaşam için, özellikle çözünmüş oksijene bağımlı olanlar için okyanus ile atmosfer arasındaki gaz alışverişini büyük ölçüde azaltır. Bu uzun vadeli yeni bir sorundur. Hayatta kalma tamamen kemoototrof ya da azalan oksijen rezervlerine bağlıdır. Güneşin yok oluşundan bir yıl geçti. Bu süre boyunca dünya uzayda sürüklendi. Isısını acımasızca kaybetti. Gezegen artık tanınmaz halde. Ortalama küresel yüzey sıcaklığı inanılmaz bir şekilde eksi 73 dereceye düştü. Bir zamanlar okyanusun mavisiyle canlı olan, orman yeşilleri ve çöl kahverengileriyle dolu yaşayan dünyamız şimdi buz tutmuş halde. Cüssesiz küre. Hayalet bir gezegen, buzla kaplı, sessiz ve hareketsiz, sadece soğuk, uzak yıldızların titrek ışığı ile hafifçe aydınlanıyor. Günleriyle geceleri ayırt edilemez.
Dünyanın atmosferi. O da derin ve geri dönülmez bir değişim geçiriyor. Soğumaya ve küçülmeye devam ediyor. Normalde güneş ışınımıyla enerjilenen ve radyo dalgalarını yansıtan iyonosfer, enerji kaynağı olmadan hızla azalıyor ve küçülüyor. Eğer sinyal gönderecek biri kalsa bile uzun mesafeli iletişim imkansız hale gelir. Nefes kesici kuzey ve güney ışıkları kayboldu. Çünkü onları bir zamanlar ateşleyen güneş rüzgarı artık yok. Daha da önemlisi, heliosfer, Güneşle birlikte galaktik kozmik ışınlardan tüm güneş sistemini koruyan devasa manyetik kalkan da ortadan kalktı. Dünyanın kendi manyetik alanı bir miktar koruma sağlıyor. Ancak gezegen artık yüksek enerjili kozmik radyasyona çok daha fazla maruz kalıyor. Bu artan radyasyon üst atmosferi bombardıman ediyor ve varsa uyduları işlevsiz bırakabilir. Yine de üst atmosfer katmanları donup opaklaşmadan önce ay ışığı veya şehir ışıkları lekelenmemiş gece gökyüzü son bir muhteşem şölen sunar. Olağanüstü parlak meteor yağmurları. Atmosfer yeterince berrak kalırsa yıllar, on yıllar, yüzyıllar birbirini kovalıyor. Dünya yıldızlar arası uzayda yalnız sürüklenirken iç ısısını yavaş yavaş kaybediyor. Sıcaklıklar öyle bir düşüyor ki bir zamanlar yaşamı destekleyen atmosferimizdeki gazlar bile acımasız soğuğa dayanamaz hale geliyor. İlk olarak atmosferdeki karbondioksit yoğunlaşarak katılaşır ve kuru buz kristalleri gibi donmuş gezegen yüzeyine düşer. Bu sürecin güneşin kayboluşundan yaklaşık 236 gün sonra başlaması bekleniyor. Sıcaklıklar daha da düştükçe atmosferin büyük bir kısmını oluşturan nitrojen, sonunda yaşamsal önemi olan oksijen önce sıvılaşır, ardından donar ve yüzeye çöker. Oksijen sıvılaşmasının yaklaşık 503 gün içinde başlaması öngörülüyor ve yaklaşık bir 10 yıl içinde oksijen ve nitrojen dahil olmak üzere atmosferin çoğunun donup yüzeye düşeceği tahmin ediliyor. Dünya neredeyse havasız hale gelir, yüzeyi donmuş gazlarla kaplanmış, sessiz ve ölü bir kabuk olur. Milyonlarca yıl süren soğumanın ardından Dünya nihayet uzayın derinlikleriyle termal dengeye ulaşır. Gezegenin yüzey sıcaklığı yaklaşık eksi 240 derece Celsius'a sabitlenir. Bu noktada dışarıdan bir ısı kaynağı kalmaz. Kalan tek sıcaklık, gezegenin yavaş soğuyan çekirdeğinden gelen zayıf iç ısıdır. Bu da oluşumdan kalan zayıf bir ısıdır. Bir zamanlar hayatla dolu mavi yeşil bir mücevher olan dünya, şimdi devasa bir buz kütlesi haline gelmiş, sonsuz evrenin karanlığında sürüklenmektedir. Çekirdeği neredeyse ısısızdır. Güneşin yok oluşuyla sadece dünya değil, tüm güneş sistemi üyeleri karanlık kaderleriyle yüzleşir. Güneşin çekim merkezinden kurtulan her gezegen derin uzayda bağımsız şekilde sürüklenir. Güneşe en yakın gezegen Merkür, kavurucu gündüzler ve dondurucu gecelere dayanır. Güneş olmadan ince atmosferi ısıyı tutamaz ve hızla donup kraterlerle kaplı bir kaya haline gelir. Ortalama sıcaklığı düşer ve tamamen buzla kaplanır.
Venüs. Yoğun karbondioksit atmosferi ve şiddetli sera etkisi sayesinde Venüs ısıyı Dünya'dan veya diğer karasal gezegenlerden çok daha uzun süre korur. Yine de bu kalın atmosfer de ısıyı sonsuza kadar tutamaz. Milyonlarca yıl sonra Venüs buzlu bir dünyaya dönüşür. Mars. Kızıl gezegen zaten ortalama olarak sıfırın çok altında sıcaklıklara sahiptir. Güneş olmasaydı ince atmosferi kalan az ısıyı hızla kaybeder. Yüzeyi daha da derin bir donma içinde bırakır. Atmosferdeki karbondioksit ve diğer gazlar yüzeyde don olarak yoğunlaşır ve birikir. Gaz devleri. Kaderleri karasal komşularından biraz farklıdır. Jüpiter, Satürn ve Neptün Güneş'ten aldıklarından daha fazla iç ısı üretir. Bu iç ısı kaynakları Güneş olmasa da atmosferlerinin ve iç yapılarının nispeten sıcak kalmasını sağlar. Üst atmosferleri soğur, ancak gaz devi formlarını korur ve karanlıkta hafifçe ısı kaynağı olarak parlamaya devam ederler. Uranüs çok daha az iç ısıya sahip olduğu için daha hızlı soğur. Asteroid ve Kuiper kuşakları dağılır. Asteroidler ve Kuiper kuşağındaki cisimler yörüngelerinden savrulup sayısız gezgin asteroid ve kuyruklu yıldıza dönüşerek yıldızlar arası uzayda sürüklenir. Ya yaşam? Güneş kaybolduğunda dünyadaki tüm karmaşık yaşam hızla yok olur. Ama bir umut ışığı var mı? Belki ama bildiğimiz yaşam için değil. Dünyanın en zorlu koşullarında hayatta kalabilen bazı mikroorganizmalar, derin deniz hidrotermal bacalarının çevresindeki kimyasal enerjiyi kullanan kemoototrof bakteriler dünyanın iç ısısından beslenir. Güneş ışığı değil, hayatta kalmak için. Bu organizmalar için güneşin varlığı ya da yokluğu doğrudan yaşam ya da ölüm meselesi değildir. Benzer şekilde yüksek basınç ve sıcaklık altında kabuğun derinliklerinde yaşayan bazı mikroplar, okyanuslar kalın buz tabakalarıyla donar olsa bile bu felakete dayanabilir. Bu buz alttaki sıvı suyu yalıtarak hidrotermal bacalar yakınındaki bu özel ekosistemlerin yüz binlerce hatta milyonlarca yıl devam etmesini sağlar. Bu yaşanabilir bölge kavramını yeniden tanımlar. Artık yıldan uzaklıktan ziyade iç ısı ve kimyasal enerji kaynakları belirleyici olur. Yıldızdan uzaklıktan ziyade. Bu Jüpiter'in uydusu Europa veya Satürn'ün Enceladus gibi buzlu uydularda yaşam arayışımıza paraleldir. Peki ya insanlık? Güneşsiz bir dünyada hayatta kalmak oldukça zor ve büyük zorluklarla dolu ama tamamen imkansız değil. Hayatta kalmak ileri teknoloji, olağanüstü hazırlık ve insan doğasının sınırlarını zorlayan uyum gerektirir. Bu senaryoda yaşam, jeotermal enerjiyle ısıtılan yeraltı sığınaklarında veya donmuş okyanus yüzeylerinin altında nükleer enerjiyle çalışan kapalı kolonilerde devam eder. Fotosentezin imkansız olması nedeniyle gıda üretimi tamamen yapay yöntemlere dayanırdı. Hidroponik, aeroponik, alg ve mantar yetiştiriciliği, hatta yapay ışık altında böcek yetiştiriciliği bile uygulanabilirdi. Bu sistemlerin sürdürülebilir olması, atıkları verimli şekilde geri dönüştürerek tüm besin ihtiyaçlarını karşılaması gerekir. Oksijen üretimi ve karbondioksitin sürekli uzaklaştırılması kritik olurdu. Bu sistemler yüksek enerji ve aşırı arıza toleransı gerektirir. Doğal su kaynakları donmuş olduğundan ultra verimli su geri dönüşümü tek seçenek olur. Uzun vadeli güvenilir enerji kaynaklarına ihtiyaç duyulur.
Jeotermal enerji uygun yerlerde kullanılabilir. Nükleer enerji yoğun güç sağlar ama yakıt döngüsü sürdürülebilirliği ve atık yönetimi büyük sorunlar yaratır. En büyük zorluklar teknoloji değil, psikolojik ve sosyal olabilir. Nesiller boyu sonsuz, karanlık, çok küçük ve kapalı alanlarda yaşamak insan psikolojisini çökertebilir. Doğayla bağların kopması, sürekli hayatta kalma mücadelesi, kaynak kıtlığı ve kapalı toplumların baskısı yeni sosyal yapı, yönetim ve etik gerektirebilir. İnsanlık bu koşullarda ya uygarlık haline gelir ya da iç çatışma ve umutsuzlukla yıkılır, bilinmez. Bu kapalı ekolojik yaşam destek sistemlerinde devrimci ilerlemeler gerektirir. Ki bu hala uzayda küçük ekipler için zor bir alan. Güneşin ani yokluğu bilim kurgu gibi görünse de acı verici ve yıldızımız ile gezegenimizin ne kadar hayati ve kırılgan bir dengede olduğunu gösteriyor. Dünyadaki hayat sayısız kozmik tesadüf ve ince ayarın ürünüdür. Bu varsayımsal felaket, evrenin anlatılamaz büyüklüğü, sonsuz zamanları ve derinlikleri ve bu kozmik okyanustaki küçücük, neredeyse görünmez yerimiz üzerine derin düşüncelere yol açar. Güneş, Güneşin her gün eksiksiz doğup batması büyük bir nimet ve mucizedir. Güneşin varlığı sadece fiziksel bir gereklilik değil, aynı zamanda umut, süreklilik ve hayatın kendisinin sembolüdür. Güneşin yokluğunun en önemli dersi belki de bu basit gerçeği değerini bilmektir. Bu tür uç senaryoları keşfetmek, fiziğin, gezegen biliminin ve biyolojinin sınırlarını zorlar. Dünyayı yaşanabilir kılan özel koşulları ve kozmik sistemlerin birbirine bağlılığını anlamamıza yardımcı olur. Eğer bir gün diğer yıldız sistemlerinin çevresinde zeki yaşam arayışımız sessizlikle karşılaşırsa, Fermi paradoksuna belki de olası bir cevap, sayısız gezegenin bir zamanlar yaşama ev sahipliği yapıp yıldızlarına felaketler geldikten sonra sessizliğe gömülmüş hayalet dünyalara dönüşmesidir. Güneşimiz burada, yanımızda ve bu minnettar olmamız gereken temel gerçeklerden biridir. Bu senaryo her gün şahit olduğumuz bu muhteşem varlığı korumanın önemini bize fısıldıyor. Çünkü güneş olmazsa biz de var olamazdık. Evren geniş, soğuk ve kayıtsızdır. Ama biz buradayız, düşünüyor, merak ediyor ve hayatta kalıyoruz. Eğer bu video zihninizi genişletti ya da size biraz hayranlık duygusu yaşattıysa, The Truth of the Truth'a abone olmayı düşünün. Burada bilim merakla buluşuyor, varoluşun mucizelerini ve tehlikelerini keşfediyoruz. Abone ol tuşuna basın, beğenin ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Çünkü ne kadar çok bilirsek evren o kadar inanılmaz ve korkutucu olur. Meraklı kalın, hayatta kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.